Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin'imizi inceleyeceğiz. Dogecoin'imizin de gördüğünüz gibi zaten öbür coin'ler gibi büyük bir düşüşü var. Bu düşüşten sonra şu destek seviyemizi belirleyip tekrardan bir yükseliş yaşadı Dogecoin'imiz ve buradan itibaren artık fiyat aralığında, yani destek ve direnç arasında yükselişler ve düşüşler yaparak yoluna şu anlık devam ediyor. Bugün dediğim gibi Dogecoin'imizi inceleyeceğiz. Buradan itibaren mesela şu anki durumundan itibaren yükseliş mi yaşayacak yoksa düşüşünü mü yaşayacak? Bunları inceleyeceğiz. İki adet göstergemiz ile birlikte o iki grafiğimizi inceleyeceğiz. Bir de CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakacağız. Sonrasında videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bizlere destek olursanız seviniriz. Şu anlık sizlerin desteğinize de ihtiyacımız var açıkçası. Hem bildirimleri açarsanız şöyle bir şey de olacak. Attığımız her videodan kesinlikle anında haberdar olacaksınız ve herhangi bir yükseliş veya düşüş yakaladığımızda sizler de bunları hızlı bir şekilde yakalayabileceksiniz. Onun dışında bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kesinlikle kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilere bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzda dediğimiz gibi çok uzatmadan kapatırız. Dogecoin'imizin şu anlık değeri 1 lira 67 kuruşmuş. En son %0.52'ye kadar bir yükseliş yaşadığını görüyoruz. Burada Dogecoin'imizin piyasa değeri var. Burada tam seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada dolaşımdaki arz ve toplam arzı var. Burada da hacmi var. Hacim olarak son 24 saat içinde %18 kadar da düşüşü varmış şu anlık Dogecoin'imizin. Sözleşmelerine baktığımız zaman da sadece bir adet sözleşmesi varmış. O da BNB Smart Chain ile varmış. Onun dışında çok başka da bir sözleşmesi yokmuş öbür şeylerle ilgili. Neyse, burada Dogecoin'imizin piyasaları var, listelendiği mağazalarımız var. Mesela Binance, Coinbase Exchange, KuCoin, Kraken gibi bir sürü mağazada listeleniyor zaten. Bunları sizler de gelip fiyatını, hacmine ya da güven derecesi, bu güven derecesi önemli eğer ki başka bir mağaza tercih edecekseniz. Bu güven derecelerine bakabilirsiniz. Yeşil olanlar zaten yüksek, sarı olanlar orta, kırmızı olanlar düşük güvenilir derecesi olan mağazalarımız oluyor. Onun dışında buradan açacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. İsterseniz artık bir grafiğimize bakalım. Şimdi MACD göstergemize baktığımız zaman burada bizlere en son bir yükseliş sinyali vermiş MACD gördüğünüz gibi. RSI'mize baktığımız zaman da o da aynı şekilde bizlere bir yükseliş sinyali. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman da Açıkçası göstergelerimiz ne kadar bizlere en son şurada ve şurada bir yükseliş verse de ben daha fazla bir yükselişin gelebilme olasılığının olduğunu düşünmüyorum. Yani buradan itibaren çok da bir yükseliş gelmez. Buradan yani şu anki fiyatından en fazla yine tekrardan yükseldiği seviyeye kadar çıkar. Onun dışında yine tekrardan düşecektir diye düşünüyorum. Yani yüzde kaçlık kadar da bir düşüş olur diye sorarsanız şu anki fiyatından bakarsak yani %2'lik, bilemediniz 3'lük en fazla o da bir düşüş olur. Tabii 3'e zorlar mı bilmiyorum ama %2'lik bir düşüş olacaktır. Onun dışında bu düşüşten sonra ne olur diye sorarsanız eğer ki %3'e kadar falan düşerse, hatta daha fazla bir düşüş yaşarsa ya fiyatımızın destek noktasında duraklayacaktır ya da onun altında bir kapanış yaparak düşüşüne daha fazla devam edecektir. Ama tabii ki de bunun için birazcık zaman geçmesi lazım. Şu anlık ben olabileceğini bunu da düşünmüyorum. Yani şu anlık tek düşündüğümüz şey buradan itibaren küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak yavaş yavaş destek noktasına kadar gitmesidir diye düşünüyoruz. Onun dışında dediğim gibi herhangi bir şu anlık yükselişte beklemiyoruz. Tabii yarın ne olur onu asla bilemeyiz. Yarın zaten tekrardan bir videosunu çekeceğimiz için bakacağız. Yarınki videodan da dediğim gibi anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bir yükseliş yakalarsak sizlerin de bu yükselişi yakalamanız gerekecektir. Yani videomuzu hemen izleyerek. Dediğim gibi onun dışında açıkçası çok da başka bir şeyimiz yok. Yükseliş herhangi bir şekilde beklemiyoruz. Buradan itibaren zaten bir düşüşün olacağını düşünüyoruz. En azından %2'lik kadar bir düşüş olacaktır gün içerisinde diye düşünüyoruz. Onun dışında anlatacak pek de başka bir şeyimiz olmadığı için videomuzu da çok uzatmak istemiyorum. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.